Çok değerli Genel Başkan Yardımcımızı, vekilimizi ağırlamaktan dolayı mutluluğumuzu ifade etmek istiyorum. Sakarya'mıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, izzetinizle, şerefinizle bizlere huzur verdiniz. Hoş geldiniz değerli başkanım. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bir Nisan iki bin on dokuzdan bugüne hemşehrimizin hayatını kolaylaştırmak ve kendilerine katkı sağlamak için hayata geçirdiğimiz bazı çalışmalarımızı teknik projeler, sosyal projeler ve tarımsal projeler başlıkları altında kısa kısa ana hatlarıyla bahsetmek istiyorum. Malum yapını tamamladığımız teknik projelerimiz ana başlıkları şöyledir. Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz, sizin uğurlu ellerinizle inşallah kurdele keseceğimiz ve Sakarya'mız için yıllardır çok çok önemsenen, arzu edilen, talep edilen proje şükürler olsun hayata geçmiştir. Sakarya Köprülü Kavşak Projesi. Başlangıç tarihi dört Ağustos iki bin yirmi. Bitiş tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir. Yani bir ay evvel, yirmi gün evvel hizmete açılmıştır.
Ben açıkçası burada bugün Ekrem Yüce Başkanımızın bu anlattıklarını e, sizlerle birlikte dinlemiş olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. E, Allah e, büyük bir başarıyla diğer kalan projeleri de tamamlamayı nasip etsin.